Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir pubg Lite videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Solo T P P Pochinki'de yargılamaya devam ediyoruz. Şu adam şu eve mi inecek? Yok, ona çatısına kalır anca ben inerim. Bayağı arkaya anca. Aynen. Şöyle biz inelim bu eve. Silah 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 silah. Silah. Silah Uzi, tamam. Bir an silah bulamayacağım zannettim. Hoş. Yakın mesafede Uzi iyi. Adam birazdan şimdi beni tarayacak pencereden. Ne oluyor lan orada? Dışarıda kaçıyor. Büyük ihtimal canı az ama benim de kaskım yeleğim yok. Sıkıntı büyük. Kaçtı. Kaçsın bakalım nereye kadar kaçacak. Yeleği alırım ama. Hatta şunu alırım daha iyi. Gördüm seni. Gel buraya, buraya gel. Koşma oraya. Karşıya geçecek galiba. Uzi biraz can yaktı ama kaçacak. Kaçsın bakalım. Peşinden gideriz. Şu an boşa bakıyor bana. Oo, bir an ölmeyecek zannettim. Havada zıplayıp sıkıp öldürmeyi, artistik hareket yapmayı deneyecektim ama ölecektim herhalde. Böyle M dörde geçsek daha mantıklı sanki. Bunları atabiliriz. Adam hala kar sıkıyor. Kesin var ya, o üçlüye çıktı kenardaki. Misafirimiz var. Lan elimde M yirmi dört varmış. Ben de diyorum o niye öyle gözüktü. Şimdi gel de vur bu adamı. Bekler orada benim gibi şu an. Rushlayacağım galiba buna. Alt kattan. Çünkü böyle bekleriz de bekleriz. <laughs> Duymadı herhalde ya. Kral geldim bile ben, geldim. Senin ruhun duymaz benim geldiğimden. Üçü alırız, tamam. Temiz yeleğe gerek yok zaten temiz. Şöyle sağlı oynayacağım. O taraftan sesler geliyor. Çok fazla pusmaya başladılar T P P'de. Niyeyse bilmiyorum. Bana mı denk gelmeye başladı anlamadım ama. Çok yatarak oynuyor millet ve artık çok çabuk insanlar ölüyor. Gerçi zaten öyleydi değil mi? Oyunda oyuncu kalmıyor.
Buradakini nasıl vuracağız ki biz buradan? Anca o bizi vurur. Şu an avantajlı benden. Belki canı azdır diye sıktım dayanamayıp. Ama değilmiş işte. Tek yemedi. Şu an o avantajlı bu konumdayken ben. Pikler mi? Kral sen ne yapıyorsun orada ya? Hadi. Çok sessiz, çok sakin. Ne oluyor oyuna? Tamam bu gitti. Bu yedi. Bari ya azıcık hızlı reloadlasa. Bir can. Öyle yatmaya devam et aslan parçası seni. O motorlu bir canla kaçtı ya, içimde kaldı. O spreyi yeseydi keşke. Scope yok. Bana scope lazım ya. Hmm, tek atabiliyorsun şu an, evet. Rastgele bir tane vurur, riske atmayacağım. Çıkalım artık buradan. Let's go. Şu adamın kaskı hala duruyor mu diyeceğim. Kalmaz ki. Onda kask mı kalır? İki defa vurdum herhalde. Son vuruşum headshot mıydı bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Değilse bir kaskını alalım. Oha, nasıl temiz durur lan bu kask? Kar alacağım bu arada ya. Karı daha çok seviyorum. Baksanıza otuz kişi kaldı. Nasıl adam bulacağız ki biz bu safe'te? Şu adam da göstermez herhalde. Gördüm. üç x'im düşmüş. G G. Ayvayı yedik. Var mı kral scope? Yok. Bu adam kaçacak mı?
Ezmeye çalışacak sandım ha. Django etti Django. Django Django. Var mı scope? altı x varmış ya. Bu nasıl bir scope böyle? Biz niye bulamıyoruz bunlardan ha? Sizin ne şeyiniz fazlanız var ki bunlardan buluyorsunuz, biz bulamıyoruz, oyun başı. İşkence çekiyoruz. Aha motor. Pochinki'ye mi gidiyor? Safe'e gidiyor herhalde. Neler olmuş burada böyle? Aha vuruyor. Araba nasıl bu kadar hızlı yanıyor ya? Çok çabuk tütmeye başladı. Aha sniper var. Canımın da olması gerekiyor. Tek yiyebilirim. Bir çubuk da olsun. Oldu. Şu an tek yiyor muyuz bu cana? Arabaya bindi kaçıyor zannettim uçak sesi gelince.
A few moments later.
Hani pikleyeceksen pikle, yoksa gideceğim, vaktimi çalıyorsun şu an tamamen ya. Çok işte bu, bu yüzden son zamanlarda video çıkmıyor. Böyle bu kadar yani sıkıp sıkıp bekliyor orada. Hadi. Görmedi mi acaba beni diyeceğim. Sıktı, buraya durduğumu gördü. Biliyor burada olduğumu ama hala bakmıyor. Vaktimi çalıyor. Şurada zaten yirmi beş kişi kalmış oyunda. Bir de seninle uğraşamayız ya. Başlamayacağım da. Var mı aşağıda bir araç, onu alıp gidelim. Ya da uzaktan uzaktan geçelim artık, yapacak bir şey yok. Beklesin dursun orada. Avel avel. Red Zone beni salacak mı? Uuu, Musa Çetin abone olmuş video çekerken. Teşekkürler Musa. Siz de daha fazla P U B G videolar için aşağıdan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destek için. Biliyorsunuz çok fazla çeken yok P U B G Lite videoları. O yüzden bir desteğinizi alırız. Adam var burada. Nerede ama? Hangarın içinde mi bu adam? Ya. Net hile bu adam ya. yüzde doksan dokuz nokta dokuz hile bu adam. Öyle bir sıkış yok çünkü. D M R sıkışından bir şüphelenmiştim. Bak şundan şüphelenmiştim işte. Böyle bir sıkış yok. Buna tek atmamız lazım şu an. Baksana daha kaçamadan adam dünyanın tekini atıyor. Kanka bana değil ona sık ne olur. Ne ara oraya sürüklendin gittin sen. Hops. Fake.
Of, soloya dadanmışlar. Video çeker çıkartamıyorum ki. Neredeyse her el hile gelmeye başlamış soloda da. Solo da bitmiş. Duvarın arkasından gösterdiğim an teki yerim. O yüzden duvar arkası bakacağım sürekli buna. Bir şekilde ölmesi lazım bu adamın. Yoksa biz öleceğiz. Dur kanka dur. Hangi birinizle kapışayım? Hileyle mi kapışayım, senle mi kapışayım? Bir yandan sen, bir yandan o. Dur da hileyi vurayım. Yedi bir tane o. Oradan beni de arlıyor manyak. Canı az ama hala pikliyor. Çok iyisin. Canımın az olduğunu görüp rushlayacak şimdi hile ya bunun yüzünden. Arabayı cover çekmem lazım. Cover olarak kullanmam lazım arabayı. Oha ya. Gelmiş hile de. Woo! Geber it. Geber it. Adam headshot attı oradan ya. Arabanın içindeyken headshot attı oradan bana. Bu nasıl hile lan? Noob seni. Hileydi bu arada ha. Öldüğüne bakmayın, hileydi. Bir daha headshot atmazsın değil mi? Yapar mı yapar diye bekleyeceğim biraz canımın dolmasını. Tek yemeyelim. Chat, ben adam bulamaz oldum P U B G Lite'da. Niye böyle oldu? Chat demişim, YouTube. Sanki canlı yayındayım, alışkanlık olmuş. Adam bulamıyorum. Ne oldu bana? Pochinki'den bu kille altı kille çıkarttık biz zaten. Değişmiş P U B G Lite. <laughs> Oynamıyor oynamıyor kaç gündür. Al işte tutmaya başladı. Neyse, temiz kas güç bulduk en azından. Nereye gidiyorsun? Atlayacak bu. Başka araç lazım bana. Yakından birine kurtarmaz. Alalım burada. Aha. Vursam ya şöyle ya, efsane bir vuruş. Niye gelmiyor ki? Denemek lazım ama. Denemeyi bırakmayalım. Dur kanka dur, adam geliyor dur. Şuna bir bakayım, seninle de ilgileniriz. Ya gidiyor. İnecek mi? Yok. Zor. Tek mermi buggy'den vurulmaz. Arkasında şey var. Şuna bakalım o yüzden.
Kask iki ise bir tekimiz var bu adama. Aha çatıda. Nereye bakıyor? Şöyle mesela. Tekimizi atarız. Ben hala Rozhok tarafını tutmak istiyorum ya. Sen hoş geldin. Bir body shot bir headshot atacağım buna. Önce bir tane normal vuracağım. Headshot atmaya çalışmayacağım. Çünkü hızlı pik atıyor. Hadi. Bakmıyor ki. Bir tane yedi. Kaçıyor mu? Kaçtı galiba, bilmiyorum. Yok, kaçmamış. Şu an tek yiyor ama. Şöyle işte. Isınıyorum. Birkaç gündür oynamamamın şeysini yaşıyorum. Ee, bu videoda anlattım bilmiyorum ama. Yani size her gün video geliyor ama ben bir dün oynadım, bir de bugün oynadım. Onun dışında iki üç gündür girmiyorum oyuna hasta olduğum için. Negatif çıktı sonuçta. Ama niye işte böyle bir kötüydüm. O yüzden video çekemiyordum. Bir oyuna girmeyeli bir unutmuşuz gibi. Adam bulamıyorum. Ya da adamlar çok değişik oynamaya başlamış. Ops. Bir tane boost içeceğim. Belki sniper vardır. Gerçi bu cana çek atamıyor herhalde ama biz yine de bir canımızı içelim. Ne olur ne olmaz. Bu arada burada arkalanabilirim. Şuradan adam gelebilir bana. Çok oyalanamam bununla. Çabuk bitirmem lazım bunun işini. Ya şu an sıkmayacağım. Ya da gördüğüm an tek atacağım. Piklemiyor şu an adam.
A few moments later.
Aha gördüm. Hala oradaymış. Şimdi bir tarayalım bunu. Bak ya, çimene yatmış. Yiğit ne yapıyorsun Yiğit? Ya Yiğit bu oyun böyle oynanmıyor Yiğit. Öndeki evleri almam lazım. Aldım aldım yoksa öldük. Ama ölmeyiz de. Sürekli bize sıkan birileriyle karşılaşabiliriz. Her yerden adam gelir. Bir şuradan gelir, bir şuradan gelir. Ama oraya da kim koşturacak ki beni? Nasıl gideceğiz? Safe'de değilim.
Bunlar da safe'de değil. Bir dakika. bir iki kişi sıktı. üç ben. dört ev. Ya bunlara baksam mı ya? Ölebilirim ama. Gaz gelecek. Bakmam lazım. Ops, yakındı bu. Gördüm birini. Ulan susturucu. Gaza ölecek adam. Gaza gaza. Gaz öldü. Ulan susturucu be. Ulan susturucu be. Yapma be. Çok sektirdi. on bir kilo olabilirdi şu şu an. Neyse önümüze oynayalım. Şuradan birisi gelebilir. Şu an baktığım taraftan. Motormuş lan o. Buldum. Tamam. Çözdüm oyunu. Bir burası. Bir ev. Üç ben. Dört de burada. Bu ev şimdi bana göstererek çıkmak zorunda. Çıkmış mı? Yerde mi yatıyordu orada birisi? Evet, orada yatıyormuş hakikaten. Umarım safe değildir o ağaç. Taş, aya, araba, kaya değil. Gaz yiyor şu anda. Alkan ölmeyeceğini zannettim bir an. Şu adamı oynayalım. Vurursam çok güzel olur. Güzel. Devam et öyle. Hiç bana bakmadan. Safe'deyim. Nasıl değmedi lan? Şunu ben bir vurabilir miyim? Teşekkür ederim. Sen de bir v bir kaldın. Cover'a geçecek. Safe'de değil şu anda galiba. Oyun niye böyle takılıyor gibi? Avantajlıyım, şu anda beni göremiyor. Selamun aleyküm. Adam bulamamama rağmen bence on üç kill gayet güzel. Şöyle J'mizi de basalım. J ile yapılıyor bu bu arada, soranlar oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla pubg lite videoları için lütfen ve beni desteklemek için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.